Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni setim ile alakalı bir video çekeceğim. Ee, şu an arkadaşlar ben oynamıyorum fakat ee, ya şu an aslında ben oynuyorum. Fakat şu anda oynamıyorum. Yani şu an sizin şu gördüğünüz videoda e, ben oynamıyorum. Ya şu anda ben <laughs> ya, neyse. E, görmüş olduğunuz üzere e, yeni setim gerçekten çok güzel bir set. Yani size öneririm. Ki e, yani ne kadar iyi modüllerim olmamasına rağmen yani iyi bir modüllerim yok. Yani en, en yüksek mesela altı seviye, öyle düşün. En azı altı seviye olması lazım. Ama e, bence gayet iyi e, bir setim var. Ve e, benim yani baktığımızda aslında gerçekten e, zayıf tarafı olan çok nadir setlerden bir tanesi. Yani zayıf tarafını hani düşünüyorum. Heavy diyeceksiniz. Tam da Heavy'yi çok fazla kullanmıyorum. Melee diyeceksiniz. Melee'yi de çok fazla kullanmıyorum. Ya burada ne var? Special deseniz bana göre e, Poison Dart daha kötü. Daha iyi pardon. Ice King'den. Çünkü Ice King'in bir kere mermisi zayıf. Yani mermisi az. Pardon. Mermisi zayıftır. Mermisi az. Ve e, Poison Dart'tan daha az e, damage vuruyor. Ve benim e, aim assist olduğu için arkadaşlar daha hızlı bir şekilde yani daha hızlı bir şekilde adamları öldürebiliyorum. Ve hatta şu an zaten göreceksiniz. Veya bakın. Ya işte eğer yani Special'i sevmezsiniz zaten Ice King var. Ee, Backup'ı sevmezseniz Exterminator var. Sniper neden sevmeyeceksiniz? Sniper zaten en iyi sniperlardan bir tanesi. Hadi e, sevmezseniz Laser Bow var. Yani böyle böyle birçok var. Fakat benim en çok hoşuma giden set mesela bu oldu. Tabii ki de arada sırada e, special değiştiriyorum fakat benim sabit olarak kullanacağım set bu arkadaşlar. Haberiniz olsun. E, bir de şu e, adını unuttum. Şu tools, e, şu gadget'in e, şu arılı vardı. Yorumlar kısmına da yazarsanız sevinirim. E, o çok iyi. Yani inanılmaz iyi o. Yani bir anda iki üç adamı birden falan öldürebiliyorsun ona bastığında. E, gerçekten değişik ve güzel. Ee, başka da bir şey yok. Yani mesela setlerimi teker teker değerlendirecek olursak. Zaten şu an konuşuyorum. Bundan sonraki yani şu konuşmadan sonraki vid e, videodaki oynayışlarda tamamen müzik şeklinde oynayacağım. Haberiniz olsun yani. Ee, şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere primary'den başlayalım. Primary e, çok iyi bir primary. E, Viking e, en iyi ikinci primary'den e, en iyi ikinci primary fakat bana göre birinci. Ya Ultimatum bana birazcık daha şey geliyor. Ya Ultimatum'dan daha fazla vuruyor fakat Ultimatum'un e, Neyi var tam çözemedim fakat yorumlar kısmına yazarsanız Ultimatum'u Vikings'ten daha iyi yapan e, ne varsa yazarsanız benim için daha iyi olur. Yani artı olarak efekti ne veriyor? Mesela Viking e, hem yakın mesafeden çok iyi hem e, orta mesafeden çok iyi. Yani atıyorum ona yüz vurun, ona yüz değil. on, o kişiye yüz vurun orta mesafeden, zehirle canını çok çok az indirir. Yani zehri de çok iyi. Ondan dolayı ben Vikings'i gerçekten çok seviyorum. Bir de e, backup var. Şimdi Primary yaptık. Primary bence on üzerinden on. Backup'a geçtik. Backup e, bence e, oyundaki en iyi backup. O yüzden ben direkt on diyeceğim. Fakat tabii ki de sizin e, bileceğiniz bir iş. Ya Dual Angel falan filan var. Exterminator var. E, daha birçok eşyalar var. E, unuttum. Bir tane daha vardı. Exterminator'ın çakması. Gerçek olan hatta. Unuttum işte. E, o da gerçekten çok iyi. Fakat e, bu gerçekten çok ayrı bir şey. Benim şahsi fikrim oyundaki en iyisi. Fakat tabii ki de sizin e, görüşlerinize kalmış bir olay bu. Hem Mythical olduğu için hem e, çok fazla vurduğu için. E, neden çok fazla vuruyor diyorum? Çünkü dört vuruşta falan öldürebiliyor. E, ve e, üstüne üstlük single, yani tarıyor abi. Bir kere taraması çok büyük bir avantaj. Yani ben bir kere bu arada e, zaten videoda da gösteriyorum. Ice King'e de falan arada sırada geçiyorum. E, bir kere yani backup, yani baktığımızda zayıf tarafı yok. Ondan dolayı bana göre de onda on. Ya zaten ya, şimdi Melee, ya şimdi bu Melee'den iyi olan Melee sayısı iki ya da üçtür. Benim şahsi fikrim. Tabii ki de siz yorumlar kısmına yine üç kere dedim bunu bu arada. Yorumlar kısmına yazın. Yani çünkü seksen beş mobility'si var. Hem çok güzel ses çıkıyor hem adama tek atıyor kafadan. Yani bence gayet güzel fakat bundan daha iyi iki tane ben biliyorum. Bir tanesinin doksan mobility'si olduğu için, bir tanesi de can verdiği için. Onu alacaktım şu e, can vereni kendisine fakat alamamıştım. Çok üzülmüştüm. Ee, e, baktığımızda Melee'de on üzerinden dokuz vereceğim çünkü dediğim gibi çok da kötü değil bence. Adamı vuramıyorum burada. Şimdi Special'e geçtiğimizde ben direkt on vereceğim çünkü ya Poison Darts yoksa Ice King var. Zaten bunların ikisi kullanılıyor. Yani en iyi ikilisi. Birisi Epic, birisi Legendary fakat ikisinin de oynayışlarına bakarsak Mythical yani. Bir değerlendirme yaparsak birisini Epic, birisini Legendary demezsin. İkisine de Mythical dersin. Ice King birazcık daha aim'i kötü olanlar için. Poison Darts'ta artı olarak hem aim'inizin iyi olanlar için hem hem Special'i çok fazla kullananlar için. Ben de ikisi de olduğu için, çünkü aim assist var zaten, aim'im e, kötü olma imkanı yok. Ee, işte yani bu kadar.
Ee, Sniper'a geçtiğimizde arkadaşlar, Sniper'da e, benim şu anda e, eğer bir önceki bir saniye bir önceki e, oyunu eğer oynamışsanız arkadaşlar en iyi pistollerden, pardon, en iyi sniper'lardan bir tanesi. Yani siz eğer bir yıl iki yıl içerisinde oynamış oluyorsanız yani zaten fark edersiniz bu sniper'ın ne kadar iyi olduğunu. E, çünkü baktığımızda lazer bow gibi bir silahın e, ağzına sıçmış bir silahdan bahsediyoruz. Kusura bakmayın, ağzına sıçmış dedim. Gerçekten çok iyi bir silah. E, şimdi bana göre on üzerinden on. Ya on üzerinden dokuz diyebiliriz. Çünkü Morgana diye de bir şey var. Mobility'si inanılmaz fazla. Fakat dediğim gibi body'den tek attığı için, bir de Three Cat spam için çok uygun bir silah olduğu için ben bunu on üzerinden on diyorum. Ee, Heavy'ye geldiğimizde Heavy'yi çok fazla kullanmıyorum. on üzerinden dokuz vereceğim buna da. Çünkü ya aslına baktığımızda yani Heavy de kötü değil. Heavy kullandığında gayet iyi bir silah. Fakat Three Cat spam için diyoruz. Three Cat spam için dediğimiz için bu silahı ben on üzerinden dokuz veriyorum. Yani, yani birçoğunuz için aslında baktığınızda on üzerinden yedi, on üzerinden sekiz falan. Bazılarınız için on üzerinden altı da olabilir. Fakat Three Cat spam için dediğim halde de bunu da diyebilirsinizdir. Adam go roof diyor yani. Mesela adama bak. Yukarı çıkın diyor. Yani yukarı, yukarıda oynamak istiyorsan bir kere ya git şeyde oyna yani kardeşim, team fight'te oyna. Orada full yukarıdalar. Ya neyse arkadaşlar, şu an yani bence gayet iyi bir setim var. Yani setimi şey yapacak olursam böyleydi arkadaşlar. Ee, şimdi e, bir tane daha maça geçtim. Şimdi ben bu maçı arkadaşlar e, size normal izleteceğim. Yani ben şu an konuşamayacağım. Ve e, yavaştan bitirişi yapalım arkadaşlar. E, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Şu an görmüş olduğunuz üzere Türkiye Spam setim gerçekten bence gayet iyi. Sizin tabii ki de fikrinize kalmış. E, e, yorumlar kısmına eğer yazarsanız, yani şunu sıralarsınız arkadaşlar. Hangisi mesela atıyorum primary, mesela Discord'daki bir arkadaşımız öyle bir şey yapmıştı. Benim de çok hoşuma gitmişti. Ee, yaklaşık e, bir iki üç video öncesinde yapmıştı. Gerçekten hoşuma gitmişti. Tabii ki puanlarsınız arkadaşlar primary'sine ya da herhangi birisine falan puanlarsanız e, çok iyi olur arkadaşlar. E, bu arada fark ettiyseniz arkadaşlar artık altmış F P S videolarım var. Yani e, bir bundan iki üç video önce altmış F P S değil de otuz F P S çekiyordum. Fakat yeni taktik buldum altmış F P S ile alakalı. E, çok iyi oldu. Yani arkadaşlar bu kadar. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup video beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Rise up. We're too great to be landed. Rise up.
We're too great to be standing.
They ain't never gonna stop us, stop us. Flying by them like choppers, choppers. Better took those risks, cold but on my fists, we fire starters, starters. Uh, one out of a million will reach those heights. Always had a feeling that I won't deny that work. Never could ties. Look in my eyes, I'm on the rise, rise. Rise, rise, part of my size, trying to make sense of it all comprised. Yeah, highs, highs, been in these skies. I was stuck down, feeling paralyzed, but I'm up now, we all too lit to fall. Yeah, anyone to come in, I'ma lift them all. Never look down when there's risk involved. I got guts, got a lot, I gotta wish it all. Thanks. Ain't got no feelings, we just floating. Yeah, I'm that grain of sand that made it out the ocean. Uh, a couple milli now, I'm causing a commotion. I've been coasting, hear my name around the world like an explosion.
So rise up, mm, yeah, rise up. We are the apocalypse and a pill that keeps us floating. As we fly above the stars, the night won't scare us falling. So rise up, we're too great to be landed. Rise up, we're too great to be standing.
They ain't never gonna stop us, stop us. Flying by them like choppers, choppers. Better took those risks, cold but on my fists, we fire starters, starters. Let's go. One out of a million will reach those heights. Always had a feeling that I won't deny that work. Never could toss. Look in my eyes, I'm on the rise, rise.